İsim, şehir, hayvan, filtreyi buldum. Sıra bende. Oğla Osman. Şehir Osman Gazi mi? Neydi? Osmaniye. Bitki. Orang o hayvan. Orangutan. Bitki ben bunu arkadaşlar hayvan en sona geleceğim.
Hiç çiçek almadığı için hayatında bitki bulamadı.
Orkide, bitki orkide. Hayvan orangutan. Eşya ombre.
<laughs> Ne alakası var?
<laughs> Bilmiyorum. Ünlü
O eşeği bilemedi.
Orhan Gencebay. Tam ona geleceğim.
Eşek.
Oğla ülke.
Tamam.
Osimhen.
<laughs> Ne alaka?
Ay oralı şey niye? Nijerya olmuyor.
Şey deseydin ben Osimhen'in ülkesi falan deseydin bari.
O ay o ne? Bir dakika dur, kafamı karıştırdım. Bak. Oğla ülkeyi de geçtim. Marka.
Markalar bende hiç yok bu arada. Onu da geçtim.
Markayı da geçtim. Organ. Yok. Bittim ben. Yokum ben arkadaşlar.
Tamam, kaç tane bulamadım? Dört tane.
Dört tane bulamadım. Sıra sende, hadi bakalım.
Harf. Heh. Ha.
İsim.
Yasemin, Yozgat, ha, bitki. Yine Yasemin. Çiçek.
Abi hile.
Çiçek.
Tamam abi, hayvan.
<laughs> Hayvan yılan.
Oha.
Eşya. Aa, yağdanlık.
Ünlü söyle.
Ünlü şey yalın. Ülke. Venezuela'ydı değil mi o? Venezuela değil.
Yok, o Venezuela.
<laughs> Yugoslavya, Yugoslavya, ay, tamam Yugoslavya.
Yugoslavya tamam.
Marka yok.
Ya her şeyin markası. Yemek markası da olur. Hiç fark etmiyor.
Ha, yemek sepeti.
Tamam, markadır evet.
Tamam, marka yemek sepeti.
Organ.
Yüz organ sayılıyor mu?
Organ hayır, böyle dalaktır.
E, Y ile yok ki.
Yele organ var ya.
Ne var?
Abi kazandın zaten.
<laughs> Evet, kazandım bu arada. Niye zorluyorum ki?
Hile ya. Yasemin ne abi? Yasemin'i hepsinde kullandın.
<laughs> İki tane de kullandım, abartma. <laughs>